Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz ve promods haritasındayız arkadaşlar. Promods haritasına da giriş yapmış bulunmaktayız. Neredeyiz? Şöyle navigasyonumuzu açalım. Çorlu'dayız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamak istediğim bir bölümdü ama Promods'u bir türlü indirip kuramamıştım. Nasip oldu, şimdi kurdum. Bir fırsatım oldu. Kurdum ve promods haritasına girdim. Çorlu'ya geldim. Hatta şöyle biraz dolaştım. Şuralarda sanayi bölgesi var arkadaşlar. Gizli yolmuş oralar. Açıldı. Burada böyle bir gizli yol varmış. Orası da açılmış oldu. Biz de şimdi burada BİM deposu var. Hemen bulunduğumuz yerde. BİM deposunun oradan başlayacağız. Çorlu'nun içerisinden şöyle bir geçeceğiz ve sonrasında Edirne'ye gideceğiz ve orada bitireceğiz arkadaşlar oyunumuzu. Şöyle bir sıfır kamerasına geçip şöyle şuraya da bir göstermek istiyorum. BİM toptan fiyatına perakende satış. Burası BİM deposu arkadaşlar. Oyunda BİM deposu olarak yapılmış burası. Otobüsümüz zaten bildiğiniz bir otobüs arkadaşlar. HVT grubun yapmış olduğu Travego 2023 modelini aldım arkadaşlar ve böyle çok fazla yapılandırmadım. Böyle ufak tefek şeyler yaptım. İşte şu arka tarafta alttaki demir çubuğu ışıklandırmayı yaptım. Onun dışında yukarıda bir şeyimiz var. Neydi bunun adı? Spoiler miydi? Spoiler diyeyim. Şurada demirlerimizi koyduk. Uydumuzu koyduk. Bu şekilde böyle Kemal Atatürk'ün imzasını koyduk. Antenimiz vesaire falan, bu şekilde bir yapılandırma yaptım. Farları değiştirdim. Gayet böyle güzel duruyor farlar yalnız. Şöyle uzunlar, kısalar. Uzunlarda sisler de yanıyor. Sisler normalde yanmıyor mu acaba ya? Şuradan baktığımız, şuradan hop, sıfır kamerasında olunca şey yaptı. Şöyle ön tepe desek. Bakalım ne oldu? Yine yanmıyor. Evet, sis farları yanmıyor. Acaba ben mi beceremedim bilmiyorum. Neyse, fazla zaman kaybetmeden yolumuza çıkalım. Otobüs arkadaşlar bildiğimiz güzel bir otobüs. Gayet grafikleri vesaire çok efsane olan bir otobüs. Manuel kullanıyorum. Aslında otomatik kullanacaktım ama sonra manuel kullanmaya karar verdim. Manuel kullanacağım bugün. Bakalım şöyle bir güzel bir sürüş olur manuelde diye düşünüyorum. Daha önce kullandığımda otomatik kullanmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de bir manuel kullanmak istedim. Çorlu bölgesi arkadaşlar Promods'a sonradan gelen bir bölge. Hatta bir Türk arkadaş yapmış. Promods'ta ekibinde olan bir Türk arkadaş yapmış bildiğim kadarıyla.
Böyle şuradan gidelim. Evet, sağ taraftaki şeye öttü. Çorlu'ya giriş yapıyoruz. Çorlu bölgesinde arkadaşlar sıfır kamerasıyla şöyle bir dolaştım. Baya güzel olmuş. Yani ve fren hassasiyetimiz çok şey ya. Ah, fren hassasiyetim baya düşükmüş. Şunu şöyle bir yükseltelim hemen. Nerede? Şurada fren şiddetini şöyle artıralım. Öyle iyidir. Çorlu dediğim gibi baya güzel bir... Dur abi ben bir geçeyim, gözünü seveyim. Ben bir geçeyim babacığım. Çorlu birebirini yapmışlar arkadaşlar. Baya benziyor. Çorlu'yu iyi bilirim. Benim eşim Çorlu'da oturuyordu. Biz eşimle Çorlu'da tanıştık. Ondan dolayı. Şimdi rota sağ taraftan gösteriyor. Ben sol taraftaki gizli yoldan gideceğim arkadaşlar. O yüzden bu tarafa girdim. Eşim Çorlu'da oturuyor. Biz Çorlu'da tanıştık onunla. Çorlu'ya işte bu nişanlık dönemimizde vesaire falan sürekli gidip geliyordum. O yüzden Çorlu'nun birçok yerinde bilirim. Ondan dolayı böyle bir <clears throat> şöyle soldan gidelim. Sağ taraftan da aynı yola çıkıyor arkadaşlar. Düz gidiyoruz. Bakın orada sarı değil ama kesik kesik gri çizgiler var. Yalnız sol taraftaki şeyde bir yeşil alan gösterdi burayı. Muhtemelen haritadan kaynaklı öyle görünüyor orası. Birebir yapmışlar abi Çorlu'yu. Gerçekten bu bölge, yani yapılan bölge birebir Çorlu'da var olan bir bölge. Geçenlerde Discord'da bir arkadaşla görüşüyorduk, konuştuk. O da Çorlu'da yaşıyormuş. O da aynısını söyledi. Dedik abi bir Çorlu'yu dedi gerçekten birebir yapmışlar dedi. Ne oldu be? Araba kayboldu. Çorlu'yu gerçekten birebir yapmışlar dedi. Ben de girdim. Oynamamıştım hiç Çorlu'da. Girdim baktım, sıfır kamerasıyla bir dolaştım. Otobüste de biraz dolaştım şöyle. Sürdüm nereden başlasam diye. Birebirini yapmışlar abi. Neye ötüyor? Sağ tarafa mı ötüyor? Sağ tarafta bir şeye taktık herhalde. Aa, demire takmışız. Ulan nasıl taktık biz orayı demire? Vurduk arabaya. Arabaya da vurduk. Geçemedik ya be.
Abi mesafe görünüyor orada. Mesafe var görünüyor. Ben niye geçemiyorum? Demire mi takıyor acaba hala? Demire takılmıyordu. O mesafe gösteriyor aynı ama hala şey var görünüyordu. Böyle yavaştan çıkalım. Evet, şimdi biz ileriden geri döneceğiz arkadaşlar. Bu tarafa doğru. Burada sol tarafta bir cami var. Caminin hemen yanında otogar var zaten. <clears throat> Otogarın yan tarafında, şu caminin arka tarafına doğru olması gerekiyor. Orada ne oldu? Neye vurduk? Yine neye vurduk ya? Burada gizli yol, gizli duvar mı var abi? Evet, gizli duvar var abi bak burada. Burada bir hata var. Promods. Şimdi şöyle yapalım biz. Sağdan geçelim. Sağdan geçebileceğiz mi bakalım. Sağdan geçtik. Bakın şurada ayak izlerinin olduğu yerde gizli duvar var abi. Bizim geçmemize <laughs> izin vermedi orası. Orada bir hata var. Hatayı da bulmuş olduk. Geçen 1.48'de de bir gizli duvar bulmuştuk. Onu bildirdim. Hatta onu düzeltmiş olmaları gerekiyor. Geçen bir bildirim geldi bana ama girip bakmadım daha. Muhtemelen onun düzeltmesiyle ilgili bir bildirim geldi. Evet, şu sağ taraf arkadaşlar otogar. Bakın sağ hemen otogar. Bildiğiniz otogar bu şekilde arkadaşlar. Çorlu'daki otogar. Aynı şekilde aynı yerinde <laughs> duruyor. Yok, buraya bir seyir noktası koymuşlar. Şimdi otogarın arkasına şu tekel bayinin oradan gireceğiz. Abi ben niye süremiyorum ya bu otobüsü? Ya o kadar dardan girmedik ya. Seni biraz iteceğiz abi, kusura bakma. Yemin ediyorum otobüsü süremedim ya. Vallahi billahi otobüs süremedik. Abi nasıl otobüs sürülmez? Bu videoda onu anlatıyorum size. Nasıl otobüs sürülmez onu gösteriyorum bu videoda. Arkadaş bir türlü çıkamadık. Sağa dönüyoruz sıkıntı, sola dönüyoruz sıkıntı.
Sağ tarafımız otogar dediğim gibi. Cami var yanında. Şu hemen arkasında böyle sanayi bölgesi gibi bir bölge var. Bakın şu sağ taraf sanayi bölgesi gibi bir bölge. Ya yemin ediyorum süremiyorum ha. Niye süremiyorum anlamadım. Şu sağ taraf sanayi bölgesi gibi bir bölge arkadaşlar. Orası zaten haritada gizli yol olarak görünüyor. Burası da mesela gizli yol gibi görünüyor. Biz aşağıdan çıkacaktık ama buradan çıkmış olduk. Düz gidince buraya soktu bizi. Normalde bakın navigasyonda soldan gidip çıkacaktık. Şimdi biz düz gidip aynı yere çıkacağız. Bir alttaki yoldan gidecektik. Şurada da bir tabela vesaire bir şeyler yazmışlar da onlara tam bakmadım açıkçası. Biz şu soldan gelecektik ama şimdi sağdan devam edersek yine aynı yolumuza çıkmış olacağız. Süremiyorum abi bugün. Bak istop etti yine. Süremiyorum. Niye süremiyorum anlamadım ya. Benim viteslerimde bir sorun mu var abi? 1.3 diye gidiyor. Niye 1.3 diye gidiyor? Zaten 6 vites yapmıştım ben otobüsü. Muhtemelen onunla alakalı bir sorun yaşıyorum abi ben. Zaten 6 vites yapmıştım. 1, 3, 5 diye gidiyor bakın şu anda. Soldan devam edeceğiz biz. Yemin ediyorum süremedik ya bir otobüsü. Arkadaş bu kadar da olmaz ki. Acemiliğin dibine vurdum şu anda. Sağdan gelen yoktur umarım. Direkt atladım ama. Evet, burada Çorlu'dan artık çıkış tarafı. Böyle Lüleburgaz tarafına doğru gidiyor bu yol arkadaşlar. <clears throat> Biz şöyle sağdan gideceğiz. Bu yol normal şartlarda işte Lüleburgaz sonra Edirne istikametinde gidiyor. Ergene ilçesi. Evet, Ergene'den de geçiyorduk, doğru.
Ergene deresi akıyor burada bir yerde. Tabi bu şeyde var mı, oyunda var mı bilmiyorum ama. Otobandan gitmiyoruz bu arada. Otobana da bağlanıp gidebiliyoruz Edirne'ye ama ben otoban yolunu seçmedim burada. Otobandan gitmiyoruz. Rotardanın da maşallah var. Böyle şu camımızı biraz açalım. Biraz daha açayım. Çok mu ses geliyor? Çok ses geliyor. Şöyle olsun. Çorlu Tekirdağ. Bu yol üzerinde Algida'nın falan fabrikası olması gerekiyor Ergene'de. <clears throat> Kırklareli il sınırına girdik. Lüleburgaz Kırklareli'ne bağlı, biliyorsunuzdur zaten. Lüleburgaz'dan geçiyoruz. Oradan direkt Edirne'ye gidiyoruz. Gerçek hayatta da öyle. Şu anda da mesela ben Lüleburgaz'a çok sık gidip geliyorum. Eşimin ailesi orada oturuyor. Oraya da çok sık gidip geliyorum İstanbul'da. <clears throat> Bu yolu kullanmıyoruz gerçi artık. Direkt şeyden geçiyoruz da. Otobandan geçiyoruz. A101'in deposu var burada. Doğru bir yer yani, konum olarak yine doğru bir konumda A101'in deposunu görüyoruz. Oyuna da onu koymuşlar. Sen niye? Abi biz neye çarptık biraz önce? Bence buralarda bir hata, bir sıkıntı var abi ya. Hatta benim bir oyunum bir takıldı, dondu herhalde. Bir görüntüyle ilgili bir sıkıntı yaşadım biraz önce. Evet, buralarda bazı bir sıkıntılar var abi. Harita modundan mı kaynaklı bilmiyorum. Sanmıyorum harita modundan kaynaklı olacağını ya. Çünkü birçok kişi oynadı buralarda. Olsaydı illaki haberimiz olurdu. Da niye böyle bir oralarda vurduk mesela, bir şey vurduk. Neye vurduk acaba? Biraz önce bir şeye vurduk orada. Evet, 7'ye kadar çıkıyor otobüs. 6 vites vardı. Ben 6 vites seçmiştim. Niye böyle oldu anlamadım.
Abi ben şu DivX 64 ile çalıştırdım şeyi, oyunu. Muhtemelen o yüzden şu anda görsel kırılmalarım var. Videoya yansıyor mu, ne kadar yansıyor bilemiyorum ama benim ekranımda görsel kırılmalar var. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. Çünkü tek fark o yani, şu an videoya girişimdeki şeyde tek farkım o. Ya da ProMods'un def dosyasını hazırlarken yanlış bir şeyler seçtim. Çünkü bir ProMods'u indirirken arkadaşlar def dosyası hazırlıyoruz biliyorsunuzdur. ProMods oynayan arkadaşlar. O def dosyasını hazırlarken muhtemelen şey yaptım. Yanlış bir şeyler seçtim. O da olabilir yani. Yüksek ihtimal. Abi niye stop ediyorsun ya? Profil ayarlarımda da bir sorun olabilir. Bu profili yeni açtım arkadaşlar. Bu profilde ayarları yaptım ama eksik ayarlar kalmış olabilir. Farklı bir profilden ayar kopyalama olayını da kullanmadım hiç. Aslında onu da kullanabilirim. Niye onu kullanmıyorum bilmiyorum. Kullanmadım bilmiyorum ama. Çünkü ayar dosyalarını farklı bir profilden kopyaladığın zaman birebir o diğer profildeki ayarların tamamını buraya da almış oluyor aslında. Onu yapmadım. Niye yapmadım bilmiyorum. Neyse ben bu videodan sonra onu yapayım. Bu videomuz böyle biraz Sakar Şakir videosu gibi oldu. Ama bir Çorlu'yu görmüş olduk. Vallahi birebir yapmışlar ya. Çok beğendim yani. Çok güzel olmuş. Edirne. Edirne'ye giriş. Bak geliyor. Neyse geçmeyeyim. Bunun arkasında bekleyeyim. Dursana be. Vurduk mu lan? Vurduk da. Fren şiddetimizi de artırdık ama yine vurduk. Nasıl oldu anlamadım. O kadar da bastım freni. Hadi yürü abi. Yalnız otobüsün hava sesleri çok güzel ya. Hava seslerine bayılıyorum.
Edirne keşfedildi. Evet, geldik Edirne'ye zaten. Yolumuz bitti. İleriden sola döneceğiz. Bu şehir içine doğru girerken aslında şehir içine de değil de orada bir mola yeri vardı. O mola yerinde şey yapacağım. Bitireceğim. Buralar oyunun orijinal haritasındaki yollar sanırım. Promods'ta Edirne tarafında ekstra bir şey yapılmamıştır diye tahmin ediyorum. Promods'u da çok bilmiyorum arkadaşlar. İzlediğim videolar kadarıyla biliyorum ben de aslında. Promods'u da yavaş yavaş keşfetmeye başlayacağız. Promods'ta da artık bundan sonra bol bol videolar gelir. Grand Utopia'da zaten videolar geliyor. Promods haritasından da bol bol videolar gelmeye başlayacak. Dediğim gibi işte bu mod tarzı vesaire paylaşacağım videoların tamamında Promods'u kullanırız. Grand Utopia'yı kullanırız. Bazen işte Efsane Yollar serimizdeki videoları kullanırız. Da burada bayağı trafik var ya. Burası karışmış. Şöyle yapalım abi. Trafiğimizi bir sıfırlayalım. Bence. Sonra tekrar 3 yapalım. Otobüsümüze binelim gidelim. Yoksa orası açılmaz abi. Orası bildiğin göbeğin olduğu yer tıkanmış yani. Sabaha kadar bekleriz burada sonra. <clears throat> Arka tarafı bugün 2 kere 3 kere taktım bak. Ayarlayamadım o arka tarafı bir türlü. Buradan sağa döneceğiz. Eyvallah babacığım. Burada ne şirketi vardı? Baltrak mı vardı? Öyle bir şey vardı herhalde. İleride öyle bir şirket olması gerekiyor. Biz burada bitireceğiz şimdi arkadaşlar. Şuraya girelim.
Neymiş soldaki şirketin adı? Balkan Lojistik abi. Baltırak ne ya? Balkan Lojistik vardı dedim. Evet. Böyle toprak yola girelim. Bir toprak yol sesi duyalım şöyle güzelce. Burada da bitirebiliriz. Dur abi. Motorumuz çalışsın. Önemli değil. Arkada led tabelamız var arkadaşlar. Yazıyor güzel güzel yazılar. Önde bir led tabelamız var. Onda ne yazıyor? Varan Turizm yazıyormuş sadece. Onlara arkadaşlar bu kayar yazı ekleyebiliyorsunuz. Template'leri var. Modun içerisinde geliyor. Oradan direkt template'ini alıp yazı ekleyip uygun karakterlerde, boyutlarda yazı ekleyip siz de istediğiniz yazıları bu kayar yazı olarak yazdırabiliyorsunuz. Modda bu özelliği de sağlıyorlar. Aynı zamanda işte plaka vesaire falan da yazabiliyorsunuz. Otobüs çok güzel görünüyor. Camlar özellikle bakın siyah cam. Baya baya güzel, baya yakışıklı görünüyor. Güzel bir otobüs abi. Yakışıklı bir otobüs. Sürmesi de keyifli bir otobüs. Bugün ben süremedim, bakmayın. Bugün niye süremedim bilmiyorum. Böyle bir ciddi bir acemilik yaşadım ama bugün süremedim. Ama gerçekten sürmesi keyifli. Grafik olarak güzel bir mod arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü videomuzda ProMods'a da bir giriş yapmış oldum sizlerle birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.